Karaciğer rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlığında bentonit ikinci bir böbrek, bentonit ikinci bir karaciğer. Niye? Karaciğer ne yapıyor? Vücudun zararlı maddelerini, zehirlerini topluyor, dönüştürüyor, vücuttan atmasını sağlıyor. Böbrek ne yapıyor? Böbrek kandaki zararlı maddeleri orada böbrekte süzüyor, tutuyor, onları idrara geçiriyor, diğerini kana gönderiyor değil mi? Yaptığı iş bu. Yani kandaki zararlı maddeleri var. Kandaki zararlı maddeler nedir? Zehirler olabilir, patojenler olabilir, virüsler olabilir, bakteriler olabilir, bir sürü şey var. <laughs> bentonit bunları yapıyor işte. Aslında e, böbrek yetmezliği olanlarda, diyalize girenlerde bile bentonit kullanımını <laughs> öneriyoruz. Neden? Çünkü ürik asiti bağlıyor bir kere, üreyi bağlıyor. Bundan ilgili çalışma da var, kitaba koyduk onu. Üreyi bağlayan her şey böbrek yetmezliğine faydalıdır. Şu yanlış zihniyet var, Maalesef üzülüyorum da bir taraftan. Yani okudukça da e, hakikaten hiçbir şey bilmeyen insanların bu konuda e, böyle ahkam keserek bir şeyler söylediğini görüyoruz. Yani bugün bunun bir tanesini yaşadım da e, bir kimya mühendisi e, bir bayanla konuşurken bentonit hakkında hiç doğru olmayan şeyler söylemiş. Bildiğinden değil. Kulak dolgunluğu, kulak duygunluğu, başka ne derseniz deyin. Bentoniti e, böbrek rahatsızlıklarında kullanmak böbrek için çok faydalı. Hatta böbrek taşlarını bile kullandık. Önemli şunu gör, görüyoruz biz. Böbrek taşı olanlar farkında olmadan bentonit kullandığı zaman idrar sancısı çekmeye başlıyor. Şey, yolu sancısı çekmeye başlıyorlar. Bunun sebebi bentonitin onu kum haline getirip döktüğündendir. şöyle bir birkaç ay sonra baktığında o taşın küçüldüğünü görecekler. O nedenle bentonit içip de e, idrar yolu sancısı çeken insanlar kesinlikle bunu bırakmasınlar. Muhakkak kum döküyorlar. Başka hiçbir zarar olmaz. Bakın bentonitin çapı 0.1 bir nanoya kadar küçülebiliyor. Yani 0.1 bir nano ne demek biliyor musunuz? Mikronun binde biri. Böyle bir maddenin bir yerlerde kalması, tıkanması, bilmem nesi mümkün değil yani ya yani molekül çapı olarak çok şeyden küçük. Bak bakteriden küçük, virüsten küçük, ağır metal iyonlarından çok küçük. O nedenle kesinlikle kesinlikle bir böbreğe verebileceği hiçbir zarar yok. Ömür boyunca bentonitle yaşayan kültürler var dünyada.